K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalından herkese kucak dolusu sevgiler canlar. Neredeyiz? Anlatım bozukluğu ikideyiz burada. Peki bu sefer neye bakacağız? Tabii ki dil bilgisi üzerindeki yanlışlıklara bakacağız. İlk kısımda neyi göreceğiz hocam? Hemen şurada da büyütmek istiyorum. Tabii ki çatı uyuşmazlığına bakacağız. Burada çatı derken biz hem fiilimsi üzerinde hem de yüklem üzerindeki çatıya bakıyoruz. Bu iki çatının da hocam etkene etken, edilgene edilgen olması lazım. Yani fiilimsideki çatının da etken, yüklemdeki yani fiildeki çatının da etken olması lazım. Fiilimside edilgenlik varsa kesinlikle döneceğiz, bakacağız. Nerede hocam? Yüklemde de edilgenlik olmak zorunda. Peki bize ne dedi? Şurada metnimiz diyor ki duvarlara sprey boyalarla yazılar yazılıp kim tarafından yazılıyor hocam bu? Başkası tarafından yapılmış. Şimdi başkası tarafından yapılıyorsa burası ne oldu? Edilgen oldu. Bütün duvarları kirletmişler. Kim kirletmiş? Onlar. O zaman onlar kirletmişse burası etken. Aynı cümle için, aynı kavram için hocam etkene etken, edilgene edilgen olmak zorunda. Yani edilgene etken ya da etkene edilgen yapamayız. Yani nedir? Kirletmişler derken kirletilmiş demem lazım. Yani başkası tarafından yapıldı anlamı olması lazım. Edilgeni sağlamam lazım. Ne dedi? Bu cümlede yazılıp yerine yazıp, yani onlar yazıp diyebilirim. Bu şekilde de düzeltebilirim. Yani fiilimsideki mevzuyu değiştirerek, yani yazıp dediğim zaman kim yazıyor? Onlar yazıyor değil mi? Onlar yazıp peki ya da o yazıp, evet oluyor böylelikle. Yani ne yapmış oluyorum buraya? Etken yapıyorum. Veya veya yüklemde değiştirebiliriz. Yani ne diyebiliriz hocam? Duvarları kirletmişler. Yani değil mi? Kirletmişler yerine kirletilmiş dememiz lazım. Bu şekilde edilgeni, et, edilgeni, edilgen ya da etken, etken yapabiliriz. Diyor ki şekerler alınıp kim tarafından alınıyor? Arkadaşlar başkası tarafından. Yani burası ne oldu? Edilgen oldu. Peki bu yüklemin de edilgen olması lazım anlamlı olabilmesi için. Buraya baktığımız andan itibaren ne diyor? Bayrama hazırlık yaptı diyor. Yapan kim o? Burası ne oldu? Etken oldu. Hocam bak, edilgen etken olmaz. Ya yapıldı diyeceğim. Yani başkası tarafından yapılacak. Edilgen edilgen çevireceğim. Ya da şekerler alıp, şekerler alıp etken kim alıyor? O alıyor, etken alıp bayrama hazırlık yaptı. Etken etken olacak böylelikle ya da şekerler alınıp bayram hazırlık yapıldı diyeceğim ki başkası yapacak. Edilgen edilgen olmuş olacak. Şimdi ek fiil eksikliği dedi. Hani vardı ya bu idi, imiş, isemiz vardı ya bu bizim. İşte burası ek fiil oluyor. Şimdi yüklemi ad soylu olan cümlelerde biri olumlu, biri olumsuz olan yüklemlerin ortak ek fiille bağlanması anlatım bozukluğuna yol açar dedi notumuz. Peki yani şehir çok kalabalık ama trafik bir sorun değil derken ne diyecek? Kalabalık değil. Yani şehir çok kalabalık değil. Şuraya ek fiille bağladık ya.
Sanki kalabalık olmayan şehir çok kalabalıktı ama trafik bir sorun değildi. Ya kalabalıktı demem lazım. Yani şuranın yüklemini neyle bağlayacağım? Ek fiil atacağım ki şurası kalabalık değildi gibi olmasın. O yüzden şehir çok kalabalıktı ama trafik bir sorun değildi şeklinde bitirmemiz lazım. Çocuğunuz son derece zeki fakat hiç çalışkan değilmiş. Zeki değilmiş oluyor. Zekiydi değil mi? Ya da zekiymiş dememiz lazım ki ne olacak? Sanki cümlenin anlamı zeki değilmiş gibi bir anlam ortaya çıkartmasın. Yani demek ki hocam ortak kullanılan isim cümleleri yüklem olduğu zaman sıralı cümlelerde ek fiil kullanmamız gerekiyor ki burada bir olumluluk ve olumsuzluk açıdan açısından bir sıkıntı çıkmasın. İşinde son derece usta değildi oluyor bak. Ustaydı. İşinde son derece ustaydı. Yine de pek güvenilir biri değildi demem lazım. O yüzden hocam ustaydı dememiz gerekiyor. Anlamlı olabilmesi için bu noktada. Peki tamlama yanlışları diye bir başlığımız var değerli arkadaşlar. Yani burada birçok madde var. Sıfatla ismi aynı tamlanana bağlayamıyorsunuz arkadaşlar. Tamlama açısından da unutmayın. Eklerin uyumlu olarak koordineli bir şekilde getirilmesi lazım. Gelin beraber notumuza da bakalım. Tamlayanın unutulması veya sıfatla ismin aynı tamlanana bağlanması anlatım bozukluğuna yol açan bir durumdur demiş bizim. Kültürel ve spor etkinlikleri. Ne etkinlikleri? Spor. Şimdi spor etkinlikleri derken etkinlik neyle alakalı? Sporla alakalı. Yani burada aitlik anlamı taşıdı mı bize? Aitlik anlamı taşıdı. O zaman burası bir isim tamlaması. Peki kültürel etkinlikleri oluyor mu? Olmuyor. Kültürel etkinlikleri diyemiyorsun. O zaman ne demem lazım? Kültürel etkinlikler. Nasıl etkinlik? Kültürel. O zaman burası bir sıfat tamlaması. Yani kültürel sözcüğümüz bizim bir sıfatımız oldu arkadaşlar. Burada sporda ne olmuş oldu? İsim olmuş oldu. Bunun her ikisini ortak tamlanana bağladık. Anlamlı olabilmesi için ben kültürel sözcüğünden sonra etkinlik sözcüğünü getirmem lazım. Yoksa kültürel etkinlikleri şeklinde anlam ilişkisini sağlayamamış oluyoruz. Peki devam edelim. Tarih ve coğrafi bilgilerden. Peki nasıl bilgi? Coğrafi bilgi, bak burası niteleme sıfatı yaptık. Peki tarih bilgilerden ne dememiz lazım? Tarihi bilgi dememiz lazım. O yüzden arkadaşlar tarihi bilgileri hem tarihi diyeceğim hem de bilgileri getireceğim. Tarih bilgileri ya da tarihi bilgiler demem gerekiyor buraya. İkisinden birini düzelterek ve şuraya tarih bilgileri diye düzelteceğim. Bilgilerini getireceğim ya da tarihi ve coğrafi bilgiler şeklinde düzelteceğim. İki yöntemin birini kullanabilirim. Burada diyor ki kazazedelere gıda ve tıbbi yardım yapıldı derken burada gıda yardım yapıldı.
Anlamlı değil. Nasıl demem lazım? Gıda yardımı demem lazım. Yani gıda yardımı anlamlı olmuyor. O yüzden ne diyeceğim arkadaşlar? Gıda yardımı yapıldı diyeceğim. Nasıl yardım? Bir yardım oldu. Peki gıda yardımı olmuyor. Gıda yardımı, ne yardımı? Gıda yardımı isim tamlaması olarak kullanacağız arkadaşlar. Bu yüzden ortak tamlamına bağlanması anlatım bozukluğuna yol açıyormuş. Peki aydınlar olarak halka yeterli bilgiyi verebildik mi? Aydınlanmasını sağlayabildik mi? Peki halka aydınlanması mı? Halkın aydınlanması mı? Aydınlar, aydınlar olarak halka yeterli bilgi verebildik mi? Aydınlanmasını derken şuraya da tam aydınlanmasından önce neyi getireceğiz? Halkın kelimesini getireceğiz ki hocam halkın aydınlanması şeklinde anlam ilişkisini sağlayabilelim. Böylelikle ne yapmış oluyoruz değerli arkadaşlarım? Bir tamlama öbeğini sağlamış oluyoruz. Yani isim tamlamasıyla sıfat tamlaması ortak tamlamına bağlandığı zaman anlatım bozukluğuna yol açabiliyor hocam. Tamlamalardan ekin eksik yazılması ya da tamlayan sözcüğün yazılmaması da neye yol açıyormuş? Bir anlatım bozukluğuna yol açıyormuş bu noktada. Peki özne yüklem uyumsuzluğu var. Uyumaş, uyum, uyumsuzluğu var. Uymazlığı diye de bir başlığımız var burada. İnsan dışındaki varlıkların özne olarak kullanılması hocam yüklem daima tekil olmak zorundaymış. Yani siz bir özneyi insan dışındaki bir varlık yapıyorsunuz. Arkadaşlar burada öznemizin ne olarak kullanılması lazım? Tekil olarak kullanılması lazım. Dağlar güneş batarken kızıllaştılar değil. Kızıllaştı. Çünkü kızıllaşan ne? Dağlar. Burası özne. İnsan dışındaki bir varlık olursa biz burayı çoğul yapamıyoruz. Kızıllaştı dememiz lazım. Yani tekil olarak kullanmamız lazım. Leylekler bu mevsim göç ederler. Göç eden kim hocam? Leylekler. Leylek burada özne mi? Özne. Burası özne ise hocam göç ederler diyemem. Göç eder demem lazım. Yine maddemiz diyor ki bize öznenin insan ve çoğul olması durumunda yüklem tekil de çoğul da olabilir dedi. Yani eğer özne insansa yüklemi tekil de çoğul da yapabiliyormuşuz. Peki köylüler uzaktan uzağa selamlaştı derken selamlaşan kim? Köylüler. Öznemiz insan. Burasının yüklemini selamlaştı da diyebilirim. Selamlaştılar da diyebilirim. Her ikisi de doğru olur. Peki selamlaştılar. Selamlaşan kim hocam? Köylüler. Öznemiz. Burada özne arkadaşlar insan. Bakın insan olduğu için yüklem tekilde çoğulda olabiliyormuş. Yani arkadaşlar bu bilgiyi de verdikten sonra diğer bilgimiz bomba bir bilgi geliyor karşımıza. Diyor ki kişileştirme, yani insana ait özelliğin insan dışındaki varlıklara aktarılmasıydı bu.
Kişileştirme sanatı yapıldıysa insan dışı varlıkların yüklemleri de çoğul kullanılabilir. Yani leylekler sohbet ediyorlar diyebilirsin. Çünkü sohbet etmek insana ait olan bir özellik. Bu insana ait olan bir özelliği ben nereye aktardım? İnsan dışındaki bir varlığa, yani leyleklere aktardım. Sohbet etmek değil mi? Sohbet eden kim? Yüklemim sohbet ediyorlar kim? Leylekler e, insan edeceği için kişileştirme var. Burası çoğul eki alabilir. Leylekler sohbet ediyor da diyebilirim. Yani kişileştirme sanatı varsa arkadaşlar yüklem tekilde olarak ya da çoğul olarak ne yapılabiliyormuş? Kullanılabiliyormuş. Haydi bakalım buradan hareketle ne yapalım? Gelelim bu noktada sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu vardır dedi bize. bin dokuz yüz kırklı yıllarda hızlanan dilde sadeleşme akımı kendini ciddi sayıda taraftar bulmuştu dedi. Tamam, hiçbir sıkıntımız yok. Bu akıma öncülük edenlerin başında da Nurullah Ataç geliyordu. Ataç sıklıkla devrik ve fiil cümlesi. Peki ne cümlesi? Fiil cümlesi. Ben burada fiil cümlesi derken ne sorusuna cevap verdiğim için isim tamlaması yaptı mı burada? Evet, fiil cümlesi derken isim tamlaması yaptı. Peki devrik cümlesi de ortak tamlamına bağlanmış. Devrik cümlesi diyebilir misin? Hayır diyemezsin. Yani ne diyeceksin sen burada? Nasıl cümle? Devrik cümle demen lazım değerli arkadaşlar. Ne oldu burada dikkat edecek olursan nasıl cümle, devrik cümle bir sıfat tamlaması yapmış oldum. Devrik cümle ve fiil cümlesi dememiz lazım. Buradan hareketle ortak tamlanana isim tamlaması ve sıfat tamlamasının bağlanmasından ötürü bir e, ne oldu hocam? Anlatım bozukluğu meydana geldi. Cevabımız direkt Ceyhan seçeneği oluyor. Bu kullanım özelliklerinin Türkçenin doğasında olduğunu ısrarla savundu derken hiçbir sıkıntımız yok. Burada da cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Ne yaptık? Arkadaşlar bu noktada videomuzu bitiriyoruz. Hemen sorunu çözüyorsun. Diğer videoda ne yapıyoruz? Seninle görüşüyoruz.